Sabahtan beri silek avlıyorum anasını satayım. Nereden devraldım bu Allah'ın cezası dükkanı? Of ulan of. Hah, buyurun buyurun buyurun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buyurun.
İyi günler. Kemal Yılmaz.
Buyurun benim.
Bir tebligatınız var.
Tebligat. Bu resmi evrak şeysi oluyor değil mi?
Şurayı imzalar mısınız? İyi günler.
Kadıköy Adliyesi 5. Aile Mahkemesi. Aile Mahkemesi mi? Lan yoksa bu... Davacı Mesude Yılmaz, davalı Kemal Yılmaz. 5. Aile Mahkemesi'nde görülecek olan duruşma tarihi... Boşanma davası mı? Lan hakikaten boşanma davası açmış galiba. Ulan Mesude, ulan gerizekalı.
Eğer yine suça bulaşırsan seni mahvederim kertenkele.
Göreceksin sen tahta kılıcı yarın Deli Kenan. Seni bir delik deşik edeyim böyle. Bir kevgire çevireyim de Banu'yu elinden kurtarayım.
Mesude! Kız Mesude!
Göreceğiz elimi yamanları.
Mesude çık dışarı çık. Mesude! Gel, gel, gel. Sen şöyle az bir dışarı çık bakalım hele. Çık.
Ne bağırıyorsun deli danalar gibi Kemal?
Mesude, bak lütfen sevgi ve saygı sınırını aşmadan konuş karıcığım. Bak ben kanunun bana çizdiği 50 metre hududunu aşıyor muyum? No tabii. Tamam. Bana boşanma davası açmış olabilirsin. Ama bu adam hala kocan neticede canım.
Şimdilik kocamsın. Mahkeme kağıdı gelmedi mi sana?
Geldi geldi. Maalesef sonunda bunu da yaptım bu adama Mesude. Bak karıcığım, aşkımızı çekemeyen bazı şer odaklarının gazına gelip bana boşanma davası açmış olabilirsin. Ama uyma sen onlara karıcığım, yapma. Kıyma ikimize, kıyma, kıyma.
O havalar kime kız? He?
Bitti mi diyeceksin?
Bitmedi. Bu adama izah et, izah. Bu ne? Burada şiddetli geçimsizlikten yazıyor. Benim sana olan aşkım Richter'le bile ölçülüyor Mesude. Ben seni bu kadar şiddetli seviyorken bu ne lan? He?
Ha, bilirim çok şiddetli sevdiğini. Az mı vurdun bana?
Ama sen de hep kötü anılara odaklanıyorsun karıcığım. Bizim hiç mi güzel zamanlarımız olmadı kız? He? İstersen beni içeri al da hatırlatayım sana.
Tövbe tövbe. Ayıp değil mi konu komşunun önünde be? Utanmıyor musun?
Seviyorum kardeşim. Sevmek ayıp bir şey mi yani? He? Biliyorum sen de eşek gibi seviyorsun beni. Bak öfkene yenilme Mesude, öfkenle hareket etme karıcığım. Kemal, Kemal diye atan kalbinin sesini dinle.
İşim var Kemal, işim. Evrakları da imzala, geri gönderirsin.
Hayatta imzalamam ben bu kağıtları. Sen bu adamınsın, kadın bu adamınsın. Sakın unutma bunu. Always ve forever. Anladın mı? He? Bak, bak gör şimdi ben ne yapıyorum. Bak gör. Heh, bak.
Ne yapıyorsun be?
Gerekirse kendimi de yakarım Mesude. Hayatta bırakmam seni. Gör. Heh. Bak. Kendi gözlerinle gör işte bak. Gördün mü? Ah! Nazlanma kız, hadi. Ulan kur yapacağız derken az daha kendimizi kül ediyorduk ya.